Karadeniz Turistik İşletmecileri Derneği Başkanı ve Türkiye Otelciler Federasyonu Yönetim Kurulu Üyesi Murat Toktaş ve Orta Karadeniz Sanayici İş Adamları Dernekleri Federasyonu Başkanı Emin Bahri Uğurlu, Karadeniz bölgesinde ve Samsun'da beklenen yatırımcı hareketi ve yapılan çalışmalarla ilgili değerlendirmelerde bulundu. KATİD Başkanı Murat Toktaş, altyapı çalışmalarının hızlıca tamamlanması gerektiğini, aksi halde bu zamana kadar yapılan çalışmaların boşa gidebileceğini ifade etti.
Son 2 yıldır, 3 yıldır özellikle Büyükşehir Belediyesi'nin de önderliğinde birçok tanıtım faaliyetleri yapıldı. Bu tanıtım faaliyetleri bu bir puzzle olarak düşünecek bir parçası. Bunun birkaç tane daha parçası var. Onları da tamamlamamız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi direkt uçuşlar. İkinci ayakta onların istedikleri özellikleri sahip birçok coğrafi alanımız var. Burada o insanları bu alanlarla buluşturmamız gerekiyor. Altyapı eksiklerimiz var. Bunlar işte tuvalet olsun, kafeler olsun, restoranlar olsun.
ORKASİFED Başkanı Emin Bahri Uğurlu ise yatırımcının Samsun'a ve çevresine sanayici ile ortak olarak yapacağı yatırımın akımını heyecanla bekliyoruz diye konuştu.
Son 6 aydır, bir senedir olan hem seçimler hem dış politikadaki olan aksaklıklardan dolayı Antalya ve İzmir bölgesinde de %50'nin altına turist talebinin düştüğü bilgileri gelmekte. Hem oraların hem de bizim buraların bir an evvel turizmden istediğimiz geliri almamız lazım. Yoksa dış açıkta, döviz açığında ve dış ticaret açığında bu dövizle tamamlarken açıklık biraz daha kötü destek olmuş olur. Onun için pozitif olması için hem o açığın kapanması hem de yeni yatırımcının, yani buraya para harcayan turistin, rahat geçirmesi gereken turistin gelmesini beklemekteyiz.